Kafam o kadar yerinde değil ki. Tam Bugs Bunny'lik. Aleykümselam. Oğlum Türkiye'de gibiyim lan. Ya ayakta duracak halim yok, tansiyonum düşük. Sitemler var. Arkadaşlar yapmayın lütfen. Yani Ertuğ abi yine beni yalnız bırakmadı. Canını yediğim. Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Macaristan yolculuğumuz başladı. Budapeşte'ye gidiyoruz.
Evet.
Yoldayız. Havalimanından indik.
Budapeşte'deyiz canım. Havalimanındayız.
Bir 40 dakikalık yolumuz var. Arabamızı teslim aldık. Market alışverişi yapıp bir an önce eve gitmemiz lazım. Çünkü bugün tuzum sıfır. Henüz kiloyu düşürmeye çalışıyoruz. Çünkü bir rebound etkisi var. Yarışmadan sonra kilom şu an 108. Bu cuma tartı var. Bugün günlerden çarşamba. Biraz sıkıntılı bir durum. Kilomu düşürmeye çalışıyoruz. Açlık had safhada. Arabadayız. Konumumuzu açtık. Şimdi markete gideceğiz. Sonrasında eve yerleşeceğiz. Daha evi teslim almadık.
Eve yerleşelim ve bugün fırsat kalırsa bir gidip antrenman yapmamız lazım kesinlikle. Umarım çok geçe kalmadan bunları hallederiz ve rutine bağlar, tekrardan düzene gireriz. Yarın Perşembe önemli bir gün kilo için ve Cuma da yapabilecek olduğumuz artık son hamleler. Bakalım bu son iki gün nasıl geçecek? Ertuğ abileri Türkiye'ye gönderdik ve Ertuğ abi Perşembe gecesi tekrardan geri gelecek. Birlikte tekrardan bir yarışma daha yapacağız. Yeniden yanımda olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım Macaristan yarışması macerası başlasın. Arkadaşlar şaftım kaymış. Videoyu hiç konuşmadan çekiyorum farkındaysanız. Mikrofonu daha çıkartacak enerjim olmadı çantadan. Yeni yerleştik eve. Çok güzel bir siteye geçtik. Yemeğimi yaptım. Araba yolculuğu, arabayı aldık. Evi bulmak biraz zor oldu. Otopark sorunu oldu. Onları ayarla derken sinirlerim çok gerildi. Açlıktan ayakta duramıyordum. Bugün tuz sıfır. Tansiyonum çok düşük, kan şekerim çok düşük. Ama sorun yok. Her şey yoluna girecek. Çok şükür şu an düzeni kurduk. Cuma günü tartı var. Tartıya kadar da kiloyu vereceğiz. O yüzden moral bozmak yok. Her şey yolunda. Evet arkadaşlar, kardiyo zamanı.
Egzersiz başladı. Egzersiz devam ediyor.
Ne olur ne olmaz biz bütün anahtarlarımızı alalım.
Konumlandırma sinyali zayıf. Çevrenize daha fazla dikkat edin.
Ne diyeceğim kral?
Çıkalım. Şu an kafam o kadar yerinde değil ki tam 3 kere anahtarı aldım mı diye baktım çantama. Bu bina da yeni bina galiba. Asansör daha tam yapılı değil, içi yük asansörü gibi. Böyle mobilya falan var içinde. Sıfır. Şimdi Gülşah spor salonuna gitti. Kardiyo yapacak, antrenman yapacak. Ben de kardiyo için spor salonuna onu almaya gidiyorum. Anca denk geliriz. Çıkışta beraber döneceğiz. Çok zorla kardiyoya çıktım. Gerçekten acayip. Bayağı ittiriyorum kendimi şu an. Arkadaşlar AVM'ye geldim. Hem evden çıkarken su almayı unuttum. Hem de çok sıkıştım. Acil tuvalete girmem lazım. Evet, süpermarket kapanmış. Su alamadık. O yüzden şimdi Gülşah'ı almaya çıkıyorum spor salonuna. İkinci kattaymış. Oğlum spor salonuna bak lan, direkt harbi kazino gibiymiş ha. Yes. Spor salonu güzelmiş arkadaşlar. Saat 10'da kapanıyor. Biz bizim kaldığımız eve yakın bir yer bulduk. 24 saat açık. Şimdi bir tane arkadaş bize buradan yazdı. Yardımcı oldu. Aynen John Red Fitness. Orası da çok güzel bir salon. 7/24 açık. Büyük bir ihtimal yarın oraya gideceğiz antrenmana. Eğer yarın fırsat olursa da bir tıraş olmam lazım. Sakallar gene kaba sakala benzemeye başladı. Spor salonunu beğendim. Ambiyans falan çok iyi. Şöyle biraz göstereyim size. Kaç dakika yaptın?
Totalde 75 dakikadır spordayım. 20 dakika şey yaptım.
Első emelet következik.
Omuz pumping. Ondan sonra
Sziasztok. Good night.
bunlar değişik bir dil konuşuyorlar. 50 dakika merdiven yaptım. Ama bence burası güzel, uygun fiyat olarak da.
350 mi?
350. Alicante'deki kaç paraydı? 15 euroydu.
Ve kardiyo biter. Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün 106,5 kilo uyandık. Beklediğimiz kiloya yakın. Sadece bir tuvalete çıkmam lazım. Sonra markete gideceğiz. Sodyumu düşük su almamız lazım. Bizim aldığımız suların sodyumu biraz yüksek. Marketten biraz sodyumsuz su arayacağız. Ve bugün tuza ve suya biraz düşük devam edeceğiz. Hatta tuz almayacağız. Sodyumu düşük suyla da yarınki kiloyu ayarlayana kadar gerekirse yarın da dahil su biraz düşük gidecek.
Bugün bayağı bir uyudum. 11'e doğru uyandım. İyi dinlendik. Kilomuz düştü. Şimdi saat burada 12'ye geliyor. Kardiyo ve kahvaltı. Sonra zaman bulursam tıraşı ve antrenmanı halledeceğim. Tam Bugs Bunny'lik. <laughs> Güzel, çok tatlı. Kayısı çayı arıyorum arkadaşlar. Bütün çaylar var. Bir tek kayısı çayı göremedim. Erik. Erik de işe yarayabilir. Arkadaşlar, Gülşah Spor Salonu'na bıraktım ve ben de şimdi burada bir Türk kuaförümüz vardı. Oraya geldim. Şimdi arabayı park edip oraya doğru geçeceğim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi şimdi bir modelimiz var.
Aynısını yapalım abi, problem değil.
Birebir aynısını istiyoruz abi. Sadece şunun ucu çok az uzadı biraz.
Tamam, o kılıklarını alırız.
Birazcık da aynen buraları alırız. Arka taraf da abi. Hemen onu da göstereyim sana. Arka tarafı.
Zaten görüntü belli.
Aynen.
Üçgen, V şeklinde.
Aynısını tamamlıyoruz.
V şeklinde.
Natürel geçişler, sert bir geçiş istemiyoruz. Şurayı da toparlayıp burayı da inceden toplarız abi.
Tamam. Atmalet yaparız güzel.
Tamamdır.
Ana dedim ense fırçasını kaybettim. Amına koyayım kafayı yiyeceğim ya.
Burada.
Orada mı? Ha. Her tarafa baktım ya.
Valla Türkiye'de gibiyim abi, mis gibi. <laughs>
Ya Kenan abi alıştırıyor.
Kenan abi kaç yaşındasın abi?
50.
Maşallahım var ya. İyi duruyorsun.
Eyvallah paşam sağ ol.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Oğlum Türkiye'de gibiyim lan. Çok iyi. Ya şey gibi, Türkiye'de tıraş oluyor gibi de çok iyi hissettirdi. <laughs> Arkadaşlar, evet tıraş bitti. Tıraş olurken de hafıza kartım doldu. Yedek kart arabada olduğu için çekime devam edemedim. Neredeyse Türkiye'de tıraş oluyor gibi hissettim. Çok keyifliydi. Abilerle sohbet muhabbet de çok güzeldi.
Elimden geldiği kadar içerik çektim. Tıraşımızı da temizlemiş, tazelemiş olduk. Saçımı herhangi bir şey yapmadım, olduğu gibi. Sadece sakalı ve kulakları, enseleri falan hallettik. Oraya güzel çıkmamız lazım. Enerjim yerine geldi açıkçası abilerle sohbetten sonra. Şimdi spor salonuna antrenmana geçiyorum Gülşah'ın yanına. Karnım çok acıktı. Yanımda hiç öğünüm yok. Biraz acele ediyorum ki bir an önce antrenmanımızı yapalım. Vaktim kalırsa kardiyomu yapacağım. Bu arada arkadaşlar şu an vlogu gördüğünüz gibi bu halle kendim çekmeye çalışıyorum. Burada kameraman ayarlamadık çünkü öyle bir imkan olmadı. Organize olamadık. Kendim çekiyorum. O yüzden çok başarılı bir vlog olmayabilir. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Sadece sabah uyan, poz çalış, kilona bak gibi detayları bazen çekemiyorum. Gerçekten elim kameraya gitmiyor. Ayakta duracak halim yok. Tansiyonum düşük. Kan şekerim çok düşük. Hatta arabayı bile çok yavaş kullanıyorum çünkü dikkatim dağınık. Ne olur ne olmaz diye. Olabildiğince elim kameraya gittiğince size içerik çekmeye çalışıyorum gerçekten. Odaklandığım tek şey var. Kilomuzun düşmesi ve yarışma. Şimdilik bundan dolayı kusuruma bakmayın. Burada kameramanımız olsaydı bütün A'dan Z'ye her şeyi size yine bir önceki yarıştaki gibi çekip gönderip akşama yayına sokmaya, yetiştirmeye çalışırdık. Ve bundan bir önceki yarışmamızda şov gününü hala yayınlamadık. Çünkü backstage'e kameraman girişi oldukça pahalı. Tam 300 euro verdik. Tüm backstage çekimlerine izin alabilmek için, pass kartı için ve bir de sözleşme imzaladık. Burada çekilen hiçbir video bir hafta öncesinde paylaşılmayacak diye. O yüzden Show Day videosu biraz geç geldi. Bununla ilgili açıklama yapamadım çünkü fırsatım olmadı. Fotoğrafların paylaşımında sorun olmadığı için onları paylaştık. Yani gecikmenin sebebi bu arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlar gerçekten kolay sanıyorlar. Buraya geliyoruz, video çekiyoruz. Bu videoyu aynı gün, aynı akşam yayına sokmak içinse ikinci bir ekip için edit ekibi tutup yayınlamamız gerekiyor. Yani biz bunu yapmak için ciddi efor harcıyor olmamıza rağmen yetiştiremiyoruz. Ama iyi de hocam niye bu kadar geç yayınlıyorsunuz videoları? Orada şu an dördüncü gün, biz ikinci günü yeni izliyoruz gibi sitemler var. Arkadaşlar yapmayın lütfen. Yani İspanya'ya gelip yarışı çekip akşamına Türkiye'ye videoyu transfer edip mesai yaptırıyorum ekibe. Edit yapıyorlar ve ertesi gün kanala bunu en hızlı şekilde servis ediyoruz. Ve buna rağmen yine de memnun ve tatmin edemiyorsak gerçekten birazcık ayıp oluyor. Yapmayın böyle. Onun haricinde elimden geleni de yaptığımı görüyorsunuzdur. Bunları bir söylemek istedim size. Şimdi Gülşah'ın yanına doğru antrenmana geçiyorum. Bilmiyorum, bir anda enerjim yükseldi. Bu çok güzel. İnşallah akşama kadar böyle devam eder. Çünkü bugün ve yarın biraz zor geçecek bizim için. Bu arada sabahki kilomdan bahsedeyim size biraz. Dün gece 109 kiloyduk yattığımızda. Sabah 106.4 uyandık kıyafetsiz bir şekilde ve büyük tuvaletimi yapmadan tartıldığım için 106 kilo gibi görebiliriz bugün kendimizi. Bugün 106 diye sayarsak yarın akşam, cuma akşamı saat 17-18'de pro meeting var. Yani tartı kayıt var.
Yarın akşama kadar biraz susuz geçecek ve tuzsuz geçecek, biraz aç geçecek. Ama kiloyu tutturacağımızı düşünüyorum. Allah nasip eder, bir aksilik olmazsa ki şimdiye kadar hep böyle stresli son günleri geçirdiğimiz için yine öyle devam ediyor. Hani ben bir aksilik olacağını düşünmüyorum ama olursa bile B planımız var. En azından onu gerçekleştirip yine burada kilomuzu düşürmeye çalışacağız. Şimdilik durumlar böyle. Mühim olan şey kilonun düşmesi, evet, ama aynı zamanda adeleyi öldürmeden, canlılığını kaybetmeden, yani biz podyuma bir önceki formdan kötü bir formla çıkmamak için bu kadar titiz ve dikkatli davranıyoruz. Yoksa kiloyu düşürmek kolay. Bugün bir iki tane yöntemle biz 100 kiloyu da düşebiliriz şak diye. Ama mühim olan şey formu bozmamak. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü biz burada bu formla, bu kondisyonla derece alabildiğimiz için orada da aynı şeyi, hatta belki de daha iyisini yapmalıyız ki aynı çizgiyi devam ettirebilelim. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Yarın akşam 17-18 tartı kayıt, Pro Meeting. Ertesi gün saat 7'de başlayacakmış proların yarışı. Prejudging ve diğer sikletlerin derecelendirmesi. O yüzden akşam 7'de çıkacağız ve Türkiye ile burası arasında yine bir saat fark var. Ve biz gece 11-12'lere kadar büyük bir ihtimal yarışma alanında olacağız. Bu birazcık iyi mi kötü mü onu değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü akşam 7'de çıkmamız en azından sabah yaş yükleme yapabilmemizi belki sağlar. Ama geç çıkıyor olmamız susuzluktan dolayı bize biraz kötü de dönebilir. Bunu değerlendireceğiz bu akşam. Nasipse Ertuğ abi yine beni yalnız bırakmadı. Canını yediğim. O da bu gece yolda olacak sabaha karşı, yani yarın sabah yanımızda olacak bir aksilik olmazsa. Çok şükür bir aksilik olmadan ilerliyoruz şu an. Durumlar öyle. Bu neymiş? Çok güzel antrenmana başladık. Sonra gelip dediler ki atlet giymek yasak. Yani peki dedik, biz kurallara uyarız, sorun yok. O yüzden üstümüzü giyindik. Yapacak bir şey yok. Yalnız spor salonunu çok beğendim. Çok güzel tarzı var. Ortam, her şey okey. Bir tek akşam aydınlatması biraz karanlık kalıyor. Bu belki form, poz çalışmalarında sorun. Onun haricinde salonun ambiyansı gerçekten güzel. Beğendim. Makinelere geleceksek harbiden makinelere de diyecek bir şey yok.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money that save up. 10, 10, 80, my save on. Take to the top from the basement. New car, Fast lane, pace with the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join number 7 is boredom. Working all night, need more though. I remember nights I was poured up. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Up in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Up in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Evet arkadaşlar. Antrenman bitti. Şu ayıcığı da çekelim ya. Ayıcık değil bu ya, King Kong. Buğra abi, abi.
Perfect. Mamma mia.
You have a great separation regarding your muscles.
Yeah.
Yeah.
Yes bro.
I can see in my anatomy in my hands while looking at you.
Thank you. Thank you bro.
Again.
Sziasztok.
Squeeze, squeeze. Yes. Perfect.
<laughs> One more.
One more.
Arkadaşlar salondan çıktım. Ya bu salonda biraz tuhaf davrandılar bize. Video çekiyoruz diye. Atlet giymeyi yasakladılar falan. Ne bileyim. Biraz garipsedik. Sorun yok. Antrenmanımızı yaptık, bizim işimiz. Şimdi tamam. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi eve gidelim, güzelce dinlenelim. Gerçekten müthiş pump oldum. Hiç beklemediğim bir performans antrenman için. Çok şükür. Güzeldi. Şimdi acil gidip yemeğimi yemem lazım. Biteyim. Bitik makineyim. Yes arkadaşlar, mutfaktayız. Halkın mutfağına hoş geldiniz. Keşke enerjim hep böyle olsa. Evet.
Birden konuşmayan ruh halinden videoya girişi.
İşte diyorum ya, keşke hep bu ruh halinde olsam. Gülşah da onu söylüyor.
Şok oldum şu an mutfakta.
Maalesef değişik. Yani ben de hep mutlu olup gülüp espri yapmak istiyorum ama kan şekerim, tansiyonum buna müsaade etmiyor arkadaşlar. Eve geldik. Bugünün genel bir özetini geçelim. Videoyu birazdan yemek yedikten sonra sonlandıracağım. Türkiye'ye göndermem lazım. Bugün birinci vlogu anca bitirebildik. Yarın Pro Meeting tartı, ertesi gün yarışı. İki tane daha vlog çıkarmaya çalışacağım size. Mutfağa geldik. Yeşilliklerimizi doğradım. Şurada. Yemeğimi pişiriyorum. Suyumu ayarladım. Bunun haricinde mutfağı temizledim. Buraları toparladım. Eğer bugün iyi olursam kardiyomu yapacağım. Gece salonda yapamadık. Gülşah evde anahtarı unutup yola çıktı çünkü. Ben de onun için erken döndüm. Bla bla bla, önemli değil. Durumlar böyle. Etim pişsin, yemeğimi hazırlayayım ve sonrasında dinlenmeye çekileceğim. Enerjim bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor.
Bir geli bir gidiyor.
Bu arada form, pump falan çok iyiydi. Evet arkadaşlar, öğünümüz hazır. Güzel bir gündü. Enerjim bir iyi bir kötüydü ama güzeldi. Kuaförden sonra bir şey oldu. İyi hissettim. Tıraş olduğum için büyük bir ihtimal.
Bir de oradaki abiler hepsi Türktü. Küfürler havada uçuşuyor. Yemin ediyorum hiç yabancı hissetmedim. Yarın sabahki kilomuz çok önemli. Akşam 5'e kadar müdahale etme şansımız var hala. Ki bugün de dahil. Bugün biraz zor geçecek. Çünkü 1 litre kadar suyum kaldı. Yarın hem aç hem susuz bir gün geçirebilirim. Yapacak bir şey yok. Tartıya kadar dişimizi sıkacağız. Bugünün sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çekecek enerjim de, çekecek bir şeyim de yok. Çünkü aç geçecek. Uyurken beni çekecek bir Kiko kameraman da yok burada. Yarın yeni bir gün, güzel bir gün olsun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.